Öncelikle merhabalar. Ee, telekomünikasyon sektörüne özgü olarak kişisel verilerin korunması konusunda eksik olduğunu, düş- eksik olduğunu düşündüğünüz düzenlemeler var mıdır?
Teşekkür ederim e, soru için. E, sunumumda biraz bahsettim aslında. Telekomünikasyon sektöründe kişisel verilerin korunmasına ilişkin düzenlemeler e, mevcut yürürlükte bulunan e, genel mevzuat niteliğindeki kişisel verilerin korunması kanunundan çok daha eskiye dayanıyor. Hatta anayasaya bu konuya ilişkin hükmün korunmasından, konulmasından daha önceki tarihlere dayanıyor. Bu çerçevede aslında e, daha eskiden gelen e, bir düzenleme olması nedeniyle şu andaki mevzuattan bir takım farklılıklar içeriyor tabii. Ama tabii asıl e, yönetmeliğin telekomünikasyon sektöründe konuyla ilgili yönetmeliğin yürürlüğe girmesinden sonra yürürlüğe konulan kişisel verilerin korunmasına ilişkin kanun hükümlerine uyum bakımından e, bir takım farklılıkların olduğunu gözlemliyoruz. Sunumumda da bahsettim bundan. Bu farklılıkların e, Bilgi Teknoloji ve İletişim Kurumu tarafından yeni taslak olarak yayınlanan yönetmelikte büyük ölçüde giderildiğini ve kanuna uyum noktasında e, adım atacak çalışmaların yapıldığını gözlemliyoruz. Dolayısıyla bu yönetmelikle beraber bu farklılıkların giderileceğini söylemek mümkündür.
Ee, telekomünikasyon alanında kişisel verilerin korunması hakkında yeni bir yönetmelik çıkacağını sunumunuzda söylemiştiniz. Ee, bu gelen yönetmelikle ne gibi değişiklikler beklememiz gerekir? Ee, bundan biraz bahsetmeniz mümkün mü acaba?
Tabii ki e, şimdi mevcut yönetmelik aslında e, biraz daha işletmecilere yükümlülük getiren ve abone ve kullanıcı haklarına ağırlık veren bir tonda ve bir düzenleme şeklinde aslında dizayn edilmiş durumda. Yeni yönetmeliğe baktığımızda ise Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'na da uyumlu olacak şekilde e, açık rıza, rızanın alınması, verilmesi ve bu açık rızanın e, geri alınması noktasında bir takım düzenlemeleri içerdiği, bununla ilgili e, ayrıntılı bilgilere yer verdiği ve terminoloji olarak da kavram olarak da mevcut kanuna uyum noktasında değişiklikler içerdiğini gözlemliyoruz.
Ee, son olarak bu sektörde karşılaşılan veri ihlalleri en çok hangi alanda karşınıza çıkmaktadır?
Aslında bu çok tabii e, uygulamada karıştırılan bir konu. E, sunumumda çok fırsat bulamadım bunu anlatmaya. Mevcut düzenlemede çok açık bir şekilde söylenen husus şudur. Haberleşmenin gizliliği bu tür düzenlemenin kapsamı dışındadır. Tabii çok karıştırılan bir konu. Sanki kişisel verilerin gizliliği, işlenmesi ve bu konuyla ilgili düzenlemeler haberleşmenin gizliliğiyle de aynıymış gibi değerlendiriliyor ama aslında değil. E, bu konuyla ilgili en çok sıkıntı yaşanan konulardan bir tanesi aslında haberleşmenin gizliliği konusudur. O da bu düzenlemenin konusu değildir. Bu düzenlemede ise e, bu tarafa baktığımızda, kişisel veriler boyutu itibariyle baktığımızda da aslında toplumda en sık e, ve yaygın olarak e, şikayet olarak dile getirilen hususların e, kişisel bilgilerin izinsiz olarak özellikle iletişim bilgilerinin paylaşılması sonucunda pazarlama amaçlı aramalar, elektronik posta ve kısa mesaj gönderimi ile ilgili e, şikayetlerde toplandığını görüyoruz. Bu konuyla ilgili de farklı düzenlemelerde, e, Ticaret Bakanlığı'nın düzenlemelerinde Bunun önüne geçecek bir takım tedbirlerin alındığını e, söylemek de mümkün tabii ki.
Çok teşekkür ederim zamanınız için. İyi günler.